Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inşaat işçisi olacağız bir günlüğüne. Amcamızla birlikte beraber çalışacağız. Ee, <clears throat> bir evin, bir apartman dairesinin deposunun altını komple şaplayacağız. Neler yapacağız? Ne gibi zorluklar bizi bekliyor? Ee, ne gibi zorluklarla karşılaşacağız? Ben hiç daha önce inşaatta çalışmadım. Sizin için deneyimleyeceğiz ve sizlere göstereceğiz ve söyleyeceğiz. Selahattin Yavuz'la birlikte bu videoyu inşallah tamamlayacağız ve onun güzel sesinden biraz da bir nakarat dinleyeceğiz. Odalara böyle teker teker havuz yaptık. Her bir yere yetecek bir şekilde ayarladık. Sularını dolduruyorum şimdi ben. Birazdan bunları hamur haline getireceğiz. Yoğuracağız yani. Bildiğiniz beton haline gelecek. Ondan sonra yerleri güzel gene şaplayacağız. Ama işimiz çok uzun. İnşallah ee, öğle, öğleye kadar yetişiriz diye tahmin ediyorum. Ve hatta öğleye de geçebilir. Hemen hemen bir, iki, üç, dört odanın bitti. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafı size göstereceğim. Diğer tarafta neler yapıyoruz? Selahattin Yavuz neler yapıyor? Takipte kalın. Çimentoyla kumun iyi karışması lazım. O yüzden iyi karılması lazım değil mi amca çimentoyla?
Tamam.
Bize bir anlat amca.
Evet. Şu anda çimentodan kumu karıştırıyoruz.
İyi karışmazsa ne olur?
Lapa olur ha.
Lapa olur. Havuzu genişletiyoruz.
Ya tabii genişletiyoruz yani.
Bu, tek, bu teknik ne tekniği amca?
Hiçbir teknik yok buraya. Buraya bol kürek sallama işi var öyle.
Ya bunları böyle ıslatıyoruz ki iyicene yapışsın diye yerleri.
Selahattin Usta'dan nameler. Yoğuruyoruz.
Güzel düşündüm bunu. Saat üç buçukta biliyor musun? Su olmasa bunu böyle düzeltemeyiz. Hani şaplatıyoruz ya.
Tabii sular ya.
Su da üstünde dursun ki.
Şaplamaya devam.
Evet.
Zemin düzeltiyoruz şu anda. Selahattin Usta'dan nameler. İnşaat işi kolay değil. Görüyorsunuz. İki büklüm çalışıyoruz.